Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi. Bugün mutfağımda sizlerle beraber kakaolu çatlak kurabiye tarifi yapacağız. Bunun için size malzemelerimi göstermek istiyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker, yarım su bardağı kakao, yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un, iki yumurta, kabartma tozu ve vanilya. Bir tutam da tuz. İşlemimizi ilk önce toz şekeri ilave ederek başlıyoruz. Hemen ardından yarım su bardağı kakaomuzu ekliyoruz. Bunun da arkasından yarım su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Sırasıyla ilave ettiğimiz bu üç malzemeyi birbirine iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırmış olduğumuz harcın içerisine sırasıyla yumurtalarımızı kırıyoruz. İlk önce bir tanesini kırıyoruz yumurtanın, karıştırıyoruz. Onu yedirdikten sonra diğer ikinci yumurtamızı kırıp çırpmaya devam ediyoruz. İki yumurtayı da ekleyip karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi böyle homojen bir kıvam alıyor, akışkan oluyor. Şimdi sıra geldi beyazları eklemeye. İlk önce unumuzu ilave ediyoruz. Elekten geçirmemiz önemli arkadaşlar. İki kaşık kadar ayırıyoruz undan. Daha sonra vanilyamızı katıyoruz. Kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Bunun içerisinde bir çimdik de tuzumuz vardı. Onu da ilave edip yavaş yavaş eleyerek kabımıza aktarıyoruz. Beyazları da kattıktan sonra malzememizin içine tel çırpıcımız ile iyice birbirine yedirene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi çırpıcıyla çırparken daha fazla onu kullanamayacağınızı anlıyorsunuz. Çünkü katılaşıyor. O etapta işin içerisine eldiven giriyor. Bazıları spatula ile karıştırarak devam ediyor. Fakat ben e, spatulam güçsüz kaldı. Onun için eldiven giyerek devam etmeye çalıştım arkadaşlar. Yoğurma işlemine devam ederken kenara ayırmış olduğumuz iki yemek kaşığı unumuz vardı. Ben bunun yaklaşık bir yemek kaşığını tekrar ilave ettim. E, çünkü hamurumun biraz daha katı olmasını istiyordum. Sizler de ayırmış olduğunuz iki yemek kaşığı unun ne kadarını ilave edeceğinize kendiniz karar vermelisiniz. Bu hamurunuzun kıvamına göre değişir. Hamur kıvamımızın katıca ama yapışkan bir hamur olması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Tamamladık. Tepside rahat bir şekil verebilmek için kabımızı streç film ile kaplayıp yaklaşık iki saat dinlendirmek üzere buzdolabının alt kısmına koyuyoruz arkadaşlar.
Dolapta dinlendirdiğimiz hamurumuzu masamıza alıyoruz ve yuvarlayarak şekil veriyoruz. Şekil verdiğimiz kurabiyelerimizi bolca pudra şekeri döktüğümüz tabakta her yerine boca ediyoruz ve tepsimize aralıklı bir şekilde diziyoruz. yirmi yirmi beş tane kadar kurabiye elde etmiş olacağız ve yüz seksen dereceli ısıda pişirmeye alıyoruz bunları. Maksimum on on bir dakika pişirelim. Aksi takdirde sert ve kuru kurabiyeler elde etmiş oluruz. Ama dakikayı aşmazsak istediğimiz kıvamda kurabiyeleri elde etmiş oluruz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlere naçizane kakaolu çatlak kurabiye tarifi verdik. Sonuçlarımız burada. Bu kurabiyenizi harika bir çay ya da Nescafe eşliğinde yiyebilirsiniz. Tek ricam sizlerden, kurabiyenizi on on bir dakikadan fazla pişirmeyin. Çünkü o zaman sert ve kuru kurabiye elde etmiş olursunuz. Dolayısıyla on on bir dakika yeterli olacaktır. Eğer videoyu izleyip beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi bayramlar diliyorum.